Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte çok güzel bir, çok klasik bir, beğeneceğinize inandığım bir video çekiyorum. Dedemlere yakalanmadan onları çekeceğim. Arkadaşlar arada mutfağa da gideceğim. Tabi video çekerken yakalanmamak için buralara da saklanacağım tabi. Birçok yer var. Dolaba saklanıyorum. Yere saklanabiliyorum. Yer. Bir de dolap. Gördüğünüz gibi biz videoya başlayalım. Arkadaşlar hadi başlayalım. Artık sizi çok sıkmayalım. Yoksa canınız istemez, izlemek istemez. Bir kanalda öyle yapmış. İzledim. Hadi biz sizi daha çok şey yapmayalım. Hmm.
Ne oldu dedem?
Bir şey olmasın. Arkadaşlar gördünüz mü? Az kalsın beni yakalayacaklardı. Yalnız şu anda yüzüm çok büyük oldu.
Faul oynayacak. Faul gelir faul oynayacak.
Bunları çekelim.
Top alabildim mi gelir.
Gelin.
Alamadım mı topu az önce adam kolundan bastırdı ya üstüne ona verdi faul.
Burada faul yok be ya.
Sırtına kolundan.
Bu arada arkadaşlar uzaktan çekin daha net görünüyor. Mesela ben size göstereyim. Bakın yani. Ben buradayım ya. Çok uzak olacak. Durun. İşte. Gördünüz mü? Daha net görüyorsunuz beni. Ama böyle yapınca bakın.
Bunu da ne paleti ne şeyden aldılar.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Durun.
Göstermiyor.
Heh, tamam. Hadi videoya devam edelim.
Yürü be oğlum, yürü biraz ya.
Ben çok da
Ya
Geri vermeden yürü
sıktım
gelirse kime verecek?
be ya.
farkındayım. Ne olur abone olmayı unutmayın.
Geri vermeden yürü be ya. Topu da gelir.
Ve bildirimleri ve abone olmayı unutmayın. Tekrar söyleyeyim unuttuysam.
Yaptığı pas, attığı pas, pasa bak.
Nerede konuş? Yürüsene kendin ya.
At, yaptığı, verdiği pasa bak ya.
Yürüsene kendin ya. Yürüsene kendin. Allah Allah.
Bu demin oynanmıyordu. Bunu soktular herhalde.
Oynuyormuş gibi yapmam gerek. Siz de gördünüz. Ben bu video için çok uğraştım. Ne olur videoyu beğenin ya.
Genç çocuğun
Ne olur, ne olur, ne olur.
Verdi mi?
Yani şu anda yapıyorum ve çok uğraştıracak bir video olacak beni.
Onun, annemleri de çekebilirsem size göstereceğim. Tabii onların yanına çıkacağım şimdi. Size hiçbir şey olmamış gibi davranın, tamam mı?
Öbürküne verirse olsaydı.
Babaannemlerin yanına gideceğim. Evet. Babaanne sizin yanınıza geleceğim.
Gel kızım, gelebilirsin.
Ama ayaklarım üşüyor.
Ayakları üşüyor.
Dur ben sana çorap getireyim.
Tamam. Anne, ben bir, ben bir video çektim dedemlere.
Ha, gel kızım.
Tamam. Ben sana çorap getireyim, getireyim.
Dede bir şey söyleyeceğim babaanne.
Hı.
Ben dedemlerden gizli onlar maç izlerken onları çekiyorum ve bunu YouTube'a atacağım. Sakın söyleme, tamam mı? Şu anda çekiyorum zaten.
Kimi çekiyorsun? E hani on buraya gelince onları nasıl çekeceksin ki?
Onları. Hayır, içeriden az önce çekmiştim.
Ha.
Gel otur bakalım.
Anne dedemleri gizli gizli çekiyorum. Sakın ha bir şeyden bahsetme.
Onları gelecek misin sen dışarı?
Dışarı geleceğim. Ama tabii karanlık olmazsa kamera görünmez çünkü.
Gel hem üstünü de örteyim.
Anne bari em, ışığı aç.
Ne ışığı?
Neyse ben burada ışığı aç da ben ben ışığı aç.
On bire çeyrek falan var.
Dur ben. Anne tamam. Dedemler maç izlerken ben onları çekiyorum. Annemi şuradan size yakından göstereyim. Bir de burada babaannem olacaktı. Ama şurada ha. Gördüğünüz gibi daha yakından gösterelim ki daha net anlayın.
Ne yaparken?
Video çekiyorum. Annemi de göstereyim size.
Ben Defne'nin annesiyim.
Dur. Dur bir daha göstereyim size. Dur. Azıcık dur. Seni çok seviyorum anne.
Ben de seni çok seviyorum güzel kızım.
Ama sakın ha dedemle, dedemlere bu videodan bahsetme.
Tamam, bahsetmem. Sen devam et o zaman.
Tamam. Evet arkadaşlar. Babaannemleri de çekmeyeceğim ama kamera karanlık olduğu için çekemedim tabii.
Burada ışık var.
Sabah.
Işık var.
Tamam.
Nereden açılıyor bu ışık?
O içerisi interneti sökmemiz lazım dışarı kapatılmamız için.
Ha.
Gel bakayım Defne.
Tamam.
Gelecek
İnternette bir şey yap. Işıksız oturacaksın artık.
Giy terliklerini.
Işık varmış zaten.
Oturacak mı? Getireyim mi sana üstüne bir şey?
Yok.
Bakayım neler çektin sen, dedemleri göster.
Evet, onları gizli gizli çektim.
Bakayım nasıl çekmişsin.
Görmediler. Yalnız zor geçtim. Evet, videoyu da burada bitirelim. Bay bay.